Abi Couchsurfing'den Sanaz diye bir kızla tanıştım. Buralı, Türkçe de biliyor biraz. İngilizce de biraz biliyor. Anlaşacağımızı düşünüyorum. Onun yanına gidiyorum şimdi, yaklaşık bir kilometre uzaklıkta. Onunla beraber şehri biraz keşfedelim. Bu otelin önünde buluşacağız. Arkadaş daha gelmedi. Öyle onu bekliyorum. Sanaz'la buluştuk bu arada. Sanaz, ailemize hoş geldin. <laughs> Burada buranın şehitlerinin ismi yazıyormuş. Bu heykeli de onun için yapmışlar. Belediyenin hemen sağ tarafındaki bir heykel. Mirzak Uşarkan isimli bir abimiz. Burası için çok, Reşt için çok önemli bir insan. Yaklaşık yüz yıl önceki savaşta çok büyük öncülük yapmış. Burası da eski bir otelmiş. Ordibeşt Oteli diye. Bu da Reşt'in çok ünlü bir e, resimcisiymiş. Derabi abi. Yaklaşık iki yıl önce de vefat etmiş. Burası Reşt'in bir tiyatrosuymuş. Aktif hizmet veriyor. Burası da e, Reşt'in e, spor, spor bakanlığıymış. Evrak falan işlerini de buradan hallediyorlarmış. Hani dedim ya burada bir farklılık hissettim diye. Buradaki insanlar hem Farsça konuşuyorlarmış hem de Gilaki diye bir dilleri varmış. Onu konuşuyorlarmış. Ondan dolayı. Sanaz beni Reşt'in pazarına getirdi.
Balık.
Burada böyle kuru balıklar var. Şöyle. Şu tarafta da bayağı tuzlanmış.
Mesela bu Reşt'in bir e, namak.
Nama. Hmm. Nane mi var içinde sanki?
Duz, hayır hayır. Duz ve nana bir e, vegetables, some vegetables.
Beş tane. Hmm. Abi şöyle kodaman kodaman hindiler var. Şöyle bacak satıyorlar. Şöyle bir şey gördüm de ismi Reşti Hoşkar'mış. Buraya özgü bir tatlı olduğunu söyledi. Hmm. Şu an hazır halinde mi yemek için? Hazır mı yoksa?
Hayır, bunu bunu pişmek e, pişiyorsun.
Hmm. Şu an hazır değilmiş. Hmm.
Çok tatlı, çok güzel.
Hmm. Burada şey görmedim ya. Hep yeşil zeytin var. Hiç siyah zeytin yok.
Siyah zeytin yok.
Evet. İran'da hiç siyah zeytin yok. Ha, görüyorsunuz değil mi abi? Full yeşil zeytin. Abi ben de siyah zeytini çok seviyorum. Ama sarımsaklara bak. Ne yapmışlar? Hmm. Hmm.
Ha, maşallah burada bayağı bir kuru balık satıyorlar ya. Kuru balık seviyor musun? Kuru balık sever misin? Hmm.
Pirinçle.
Pirinçle beraber. Aa, maşallah somonlara bak. Yuh. Selam.
Selam. Peki.
Aa, böyle tavukların bacaklarını, tırnaklarını kesiyor.
چیه؟
<laughs> Bana ne diyorsun diyor da.
میگه که داره چیز می‌کنه.
Cevap veremiyorum. Domatesler, salatalar ortalama sekiz lira on lira arasında. Patlıcanlar da öyle aynı.
Buradan
Balıkların kilosu da altmış lira, elli beş lira.
Daha.
Pahalı yani onlara göre bayağı pahalı. Ben T L bazında söylüyorum size.
Bir tanesi mesela bence iki yüz T L olabilir.
Yani bütün balığı söylüyor. O yaklaşık iki yüz lira falan tanesi. O büyük somonlar var ya onlar. Cevizin falan kilosu ne kadar mesela bunların?
Ee, ceviz e, bence dört yüz T L.
Kaç yazıyor? dört yüz T L.
Evet.
Hmm.
Yüz
Hemen çevirelim abi. <laughs> Ee, onların parasıyla iki yüz otuz bin tümen yapıyor.
دویست و سی هزار.
Bizim parayla da yüz kırk üç T L. Aynen öyle. Reşt'e yakın bir şehri varmış İstifümen. Oraya özgü bir tatlıymış bunlar da. Kaç para? Sanki iki, dört, beşli satıyorlar.
Ee, evet.
Aynen.
Bir tanesi beş, beş yüz tuman.
Bir tanesi beş yüz, bir tanesi beş yüz tümenmiş.
dört beş T L.
Yani dört beş T L para yapıyor da.
Bir tanesi.
Bir tanesi, evet.
İki tane, üç tane bundan, şu üç tane bundan yeterli mi?
İyi ya, yeterli yeterli.
آقا سه تا از این، سه تا از این بدین. سه تا از این، سه تا از این.
Abi bu sadeymiş. Bu da cevizli olanmış. Üçer tane aldık. Evde Saman abi, ben çiçek bir yeriz, tadına bakarız. Tabii pişirebilirsek. <laughs> Anlattı biraz, şerbetle kızarmış yağın içinde pişireceksiniz dedi. Ben hallederim gibi düşünüyorum. Şöyle abimiz hazırlıyor sağ olsun. Şimdi tekrardan e, otoparktan arabayı aldık. Samaz'la beraber e, şehri turluyoruz.
Merhaba.
<laughs>
Nasılsınız?
Abi size bugün bahsettiğim müze burası. Yaklaşık yirmi beş kilometre uzaklıkta, bayağı da güzel.
سلام خانم کاویانی، خوبین؟
Solmaz soruyor şu an açık mı kapalı mı diye.
خسته نباشین، خوب هستین؟ من ادریسی هستم. میخواستم بپرسم که
Arkadaşlar müze işi tamam. Gidiyoruz müzeye. Haydi orada görüşürüz. Ciao ciao.
از تو دگر نمی‌شود دل کند، فانوس راه عشق من بودی، تو جاده را به من نشان دادی، برگرد بگو عاشق من بودی. بازم میان خلوت خانه.
Arkadaşlar geldik bu arada. Müze hemen şurası. Abi Gilan Müzesi buradaki Reşt başta olmak üzere tüm şehirlerden, batısından, doğusundan, kuzeyinden tüm tarihi eski binaların hepsini getirip burada güzel bir müze yapmışlar. Hadi hep beraber gidip bakalım nasıl bir yer. Arkadaşlar giriş ücreti kişi başı beş bin tümenmiş ama abla bizden giriş ücreti falan almadı. Buranın en eski yapısına geldik. Aselem şehrinden getirmişler. Bundan yaklaşık yüz on beş yıl önce. Bu kerpiçleri falan e, tamamen e, burada yapmışlar. Ama e, işte mutfak malzemeleri, buradaki beş on tahtaların hepsini Aselem şehrinden ta buraya kadar getirmişler.
Hmm, sandık var, bakalım boş mu? Aa. <laughs> Ulan altın altın çıkar dedim de. <laughs> Boş çıktı. Evin çatısını da pirinç yapraklarından yapmışlar. Yağmur geçirmesin, sağlam olsun diye. Abi çatısı gene pirinç yapraklarıyla kapalı. Şöyle bir oda gördüm. Buranın ne olduğunu sordum. Abla bilgilendirdi bizi arkadaki. Şöyle içerisinde şu an tarım malzemeleri var. Zamanında da burası pirinç getiriyorlarmış buraya. Pirinçlerini burada saklıyorlarmış. Şöyle çatısının içi arasında da muhafaza edebilmeleri için rutubet kapmasın diye bir bölge var. Bir yandan da şu ağaçlardan sıçan tırmanamıyormuş abi. Çok düz olduğu için yani fare sıçan tırmanamıyormuş. Ondan dolayı bu şekilde bir yapı yapmışlar. Burası Mahmudi abinin eviymiş. Burada ismi yazıyor. Burada ise mühendislerin ismi yazıyor. Bu evi getirdikleri bölge, burası da şu anki hali.
Evet.
Şöyle tek odalı bir yer sanırım tahmin ettiğim kadarıyla. Evet. Şöyle bir güğüm var. Yani tek odalı bir yer. Hagigi Bey'in eviymiş. Hmm, şurada tavuklar için bir kümes yapmışlar sanırım, yani benim tahminimce. Şurada aşağıda da var. Abi bunu merak ettim ya. Bu tandır mı yoksa su sakladıkları bir hazne mi? Yoksa bir kuyu mu? İçinde çok güzel <laughs> kirletmişler bu arada. Ne acaba merak ettim.
O su için.
Su haznesi değil mi? Su saklıyorlarmış burada.
Bak. O şimdi full of crash.
Hmm, ben de öyle dedim. <laughs> Evet. Sanırım buraya girmek yasak mı?
Evet.
Evet, bu ev yasak.
Yasak.
Yine aynı şekilde abimizin ismi yazıyor.
Evet. Bu yüz yıl önce bir ev.
Oo, bu yüz yıl önce gelmiş, evet.
Bu eski hali. Bu da şimdiki hali.
Şu anki buradaki hali.
Evet. Çok eski. yüz yıl önce.
Hmm. Burada da gene mühendislerin ismi yazıyor.
Hmm.
Bu ev West bölgesinden gelmiş. O bölgede fazla yağmur yağmadığı için ahır pirinçten değil de tahtadan yapmışlar. Bayağı da büyük bir ahırı var. GoPro tabii ki de <laughs> çok başarılı bir çekim yapıyor. <laughs> Şurada da lavası var.
Ahmet Sergurab. Evet.
Abimizin ismi Musavi.
Musavi. Musavi ev.
Hı hı.
Bu şimdiki hali görüyorsun. Bu da eski hali. yüz yirmi yıl önce yapılmış. Ve çok güzel.
Gene bir kümes var burada. Şöyle. Orası yarısı ahır galiba. <laughs> Yarısı da oturacak yer yapmışlar öyle. Şöyle çekmeceli bir şey gördüm. Altında da sineklik var. Bütün çekmecelerde. Alttaki odaları böyle. Gene yukarıda.
Bu birinci ikinci.
Değil mi? Evet.
Evet. Birinci kuruma, kurutmak için.
Ha.
Ben öyle biliyorum.
Gene şöyle bir eve geldik. Hani her yerde olduğu gibi burada da zengin insanların evi çok büyükmüş. Burası bayağı büyük ve bayağı tarihi şeyler var. Hasani abi diye birininmiş. Çok zengin bir ailenin eviymiş. Giriş yasak. Şöyle çekeyim. Gene burası kilermiş. İşte soğanlarını, domateslerini, erzaklarını bu odada kuruyorlarmış. Bunun içinde de pirinç saklıyorlarmış. Pirinç haznesiymiş. Ve bunu büsbüyük bir ağacın kökünü sökerek içine oyarak yapmışlar. Öyle. Şöyle ablamız bizim pişi gibi bir şey yapıyor burada. İçerisinde şeker var. Bir de bisküvi var. Şöyle.
خدا بداره، خدا بداره جان براره. خو گل برار، خو ایتا برار، خو جان برار، از کجا بمیه برار جان، برار جان، تی جان قربان برار جان، برار جان. خواخورتی قربان، خو جان برار، خو گل برار، هایدنه برار با خدا.
آخی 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 گمای وای می‌کردن.
Burada böyle sarımsak turşusu, normal karnabahar, havuç, turşu. Bir de kereviz var bunun içinde. Abla sağ olsun böyle iki tane ikram etti bize. Abi tadı hmm,
Çok güzel. Lezzetli.
tadı güzel. Böyle pişiye benziyor ama içinde tarçın var. Tarçın da olduğu için biraz daha fresh bir tadı var. Ama güzel bayağı.
But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
Gezdiğimiz yer West'ti. Şimdi East'e doğru geldik. Aha, burada çok güzel bir dere yatağı buldum. <laughs> Oo, bak burası güzelmiş. Musevi abinin eviymiş. Yaklaşık yüz yıllık bir ev. Buraya giriş serbest. <laughs>
همه چیز زندگی می‌شه.
Şöyle şurada da bir tane çardağı var. Bayağı büyük bir çardak. Abi burada ne uyunur be. <laughs> Vallahi.
Güzel ya.
<laughs> Oo, burası harbiden.
Ben biliyor musun kaç defa buraya geldim ama beş ya da altı ama her defa çok güzel benim için.
Oh. Kaç defa? Be <laughs> Evet.
Memnun.
Gerçekten beş altı kere de gelmeye değer yani. Ah. Abi vallahi var ya. Salsalar da bir gün yatsam uyusam burada ya. <laughs> İş diyorum. Harbiden bayağı güzel ya. Wow. Bu gittiğimiz son evin kileri burası da. Abi son olarak gitmediğimiz bu medrese kaldı sadece. Hadi gidip onu da görelim. Hmm. Abla burada böyle kolye falan satıyor. Takılar var. Şöyle küpeleri var burada. Hmm.
Burada da böyle portreler çizmişler. Abi üst katı da böyle, burası bomboş ama. Bu evde çok zengin bir abimizin selden korunsun diye gene böyle beşonlar dikmişler altına.
Aa, burası kapalı.
Burası sanırım en eski ve en yüksek. Oo, burası iki katlı bir ev.
Evet, iki katlı ama maalesef
Aynen, buranın iki katı var ve çok yüksek bir ev. iki yüz yıllık bir evmiş.
evet, bu eski, bu eski hali.
Aynen, şu eski hali.
Gerçek hali bu da şimdiki.
Evet, şu an güncel hali.
Evet.
Gene burada mühendis abilerimizin ismi yazıyor.
Buradaydı. Bu Gilan eyalet, bu da ya.
Evet. Gilan bölgesi eyaletinin ve bu şehirden alıp gelmişler evi.
Evet.
Abimizin ismi ne?
Pormehr.
Hmm.
İçinde de çok güzel ama şimdi kapalı maalesef.
Maalesef ki.
Evet.
Böyle bir çardak var gene. Ablalar bir şeyler satıyorlar. Pirinç falan var aynen. Pirinç var. Kuru fasulye var. Turşu var gene. Bu taraf maalesef kapalı.
De, belki hiçbir zaman burada gel gelmek fırsatı olmam. Olmaz.
Olmaz, evet, doğru diyorsun. Burası da Keçvam abinin eviymiş. Şurası neymiş onu anlamadım ama. Lavabo tuvalete benziyor. Şöyle bir tane daha abimizin evine geldik. Büyük bir ihtimal bu da çok eski bir ev gibi görünüyor. Hemen gidip bakalım kaç yıllık bir evmiş. Bu arada Farsça öğrendim artık, kaç yıllık evmiş <laughs> okuyabilirim. Şaka şaka. Hala öğrenemedim. Ama nerede yazdığını biliyorum. Şurada yazıyor.
Burada, burada. yüz yıl, yüz.
Aa, şurası. This one.
yüz yıl, yüz yıl.
Ha, yüz yıllıkmış.
Bu eski hali, bu daha yeni hali.
Aynen. Şurada yeni hali.
Yani bu eski hali buradaydı.
Aynen. Şu bölgedeymiş. Şuradan çıkmış sanki. Aynen.
Evet, buradan, buradan, buradan.
Aynen. Evet. <laughs> Evet.
<laughs>
İsmi neymiş abinin?
Esmi Çenço.
Romentoge Chencho.
Bence bu abi Çin'den gel.
Çin, <laughs> Çin'den gelmiş abi.
Çin'den gelmiş bu.
Özü Çinli. Burası da kapalı bu arada.
I want water.
Gemmeçmiş ismi.
Kebap falan.
Kebap, evet. Abi bu tarafta olduğu gibi satıcılar var. Burada bileklik satıyorlar. Ha, bizim bilekliklere de benziyor ha. <laughs> Vallahi bizim bilekliklere de benziyor.
Burada da böyle hırkalar var. Burada küllükler var böyle. Böyle tahta kaşıklar, tahta çatallar. Şöyle çorba kaseleri. Abimiz de burada minyatür evler yapıyor. Şu an ufak bir tahtayı zımparalıyor. Kızcağız bizi gezdireceğim diye <laughs> yandı valla. <laughs> Ablamız da burada böyle bir tane çanta örüyor şu an.
سلام، خوش اومدین.
Selam.
کیفای کنفه، کار دست خودمه. دارم.
آره برای دکتر نواییانه دیگه.
Abla da burada taş satıyor. Gilan taşıymış. Şurada kolyeler var. Şurada küpeler var.
Bracelet.
Burada da bileklikler var gene. Taş bileklikler. Burada da böyle parlak parlak vazolar yapmışlar. Şurada da tabaklar var. İçeride de öyle. Abi Gilan'daki bulunan köyümüzden çıktık. Öyle tekrardan geri dönüyoruz. Bayağı trafik var burada çünkü şu an hafta sonu. Her şey için çok teşekkür ederim Sanaz.
Rica ederim, rica ederim, rica ederim.
Çok memnun oldum. Ailemize katıldığın için hepimiz, herkes adına sana teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Çok sağ ol.
İyi günler.
İyi günler.
Ma.
Abi geldim tekrardan eve. Saman abi yemek hazırlamış böyle. Ellerine sağlık abi. Sağ ol. Teşekkür. Teşekkür.
Afiyet
Abi reşti hoşkarları Saman abiyle beraber böyle pişirdik.
Good.
Son
رشته خوشکار. Oui.
Bunlar da cevizli olanlar. Bir yandan da şerbetimizi kaynatıyoruz böyle. Abi şöyle şerbetlerini de verdik. Şu an servise hazır. Birazdan bakacağım tadına.
Bakacağım means what?